Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hayatımda ilk defa Samira oynuyorum. Samira'yı bilgisayarda da hiç oynamamıştım. Wild Rift'te de bir oynadım. Video çıkmadı. MVP mi olduk? A mı aldık? Ne, ikisinden biri ya. Yeni yani, bundan önceki el miydi? İki el önce miydi? Neydi? Dedim bir hayatımızda ilk defa Samira videosu çekelim o zaman dedim. Birinci teyimizi açalım. Zaten böyle tip olarak ve tasarım olarak çok beğendiğim bir şampiyondu ama hiç oynamamıştım. Güzel de bir şampiyon, beğendim. Hadi bana tekli koridor attı, ben tekli koridorda oynuyorum. Karşımda niye? ADC var. Vayne'e karşı oynayacağız. Bakalım Vayne'e karşı neler yapacağız, hep birlikte izleyip göreceğiz. Bu arada arkadaşlar Twitch yayınlarına başlıyorum. Haberiniz olsun, ana kanalda söyleyeyim. Burada da söyleyeyim. Ana kanalda söyledim. Şöyle ki Mobile Legends ya da Wild Rift oynamayacağım. Canlı yayında Twitch'te. Sohbet, muhabbet, chatle birlikte makara, YouTube'dan video izleme, korku oyunu, ekiple birlikte komik oyunlar, Fall Guys falan. Böyle devam edeceğiz. Ekip yıkım gerçekten. Mükemmel bir ekibim var. Twitch 1000 takipçiye ulaştığı anda Facecam'le ilk yayının tarihini vereceğim. Yayınlarda Facecam'li olacak bu arada, kameralı olacak yani. Haberiniz olsun. Ha, oyun olarak böyle dediğim gibi korku oyunu, ondan sonra... Tamam kankam, sakin ol. Valorant oynarız, LoL oynarız. Ha, bilgisayar LoL oynarız tabii ki. Wild Rift değil ama haberiniz olsun, onları da söyleyeyim size. Şuraya bir totem atsak hala orada bekliyor. Büyük ihtimal tanıyor arkadaşlar. Büyük ihtimal tanıdığı için sürekli burada. Gitmiyor kardeşimiz. Bayağı dövdüler beni ya. Öldü herhalde. Cidden yaşama ya o kalkana. Tutuşturu bırakabildim. Son düz vuruşu da attım. İkinci teyinden kalkan alıp ölmedi. Anla ki. Tutuşturum da gitti. Zaten geri düşürdüler beni iyice. Oh maşallah takım yine. Bu aralar yine leş gibi oyuncular gelmeye başladı size, yemin ediyorum var ya. 5'te bulalım, bu Vayne'i alırız herhalde. Ama 3. yeteneğini kullandırtmam lazım ona. Neyse şurayı bir itelim. 3. yükü patlatmayalım. Zorlu bir maç bizi bekliyor. Twitch'in linki açıklama kısmına, yorumlara sabitlerim. Oradan ulaşabilirsiniz. Eğer böyle eğlenceli yayınlara gelmek istiyorsanız sizleri bekliyorum arkadaşlar. Desteğiniz benim için çok önemli. Yani sadece gelip izleseniz bile yeter. Hepinize teşekkür ediyorum şimdiden. Onun can oranı iyi, benim biraz kötü çünkü öncesinde baskın yedik ya, biz canı toparlayamadık arkadaşlar.
Ben burada hiçbir şey yapamam. Takım sürekli ölüyor. Katanın cana bak. Niye hepsi bu canlarla kaçıyor ya? Jarvan da bu canla kaçmıştı. Tabii ki base atmayacağım çünkü koridor üzerime yıkılacak arkadaşlar. O da koridoru itiyor zaten, hiç dondurmuyor. Güzel. Minyonlarımızı keselim. Acelemiz yok. Acelemiz yok. Toparlarız. Keseriz de. Ya karşımda Vayne olması kötü oldu. Solo gelince dedi. Aa, bunu keşke yemeseydim. Dedim şimdi bir savaşçı tank falan alırlar. Uzaktan uzaktan döveriz dedim. Dominik de çıkılıyor çünkü buna. Dominik'i de çekerim dedim. Yapıştırırım. Pek istediğim gibi olmadı. Canım toparladım. Şu an direkt takasa gireceğim. Geldiği an takasa gireceğim. Ah be, onu yedirseydik. Tamam. Sıçrasını aldım. Güzel takas. Neredeyse de kesiyordum. Zorlarsa yok ya, base yiyelim. Rammus geliyor da canım çok az, dur bakalım. Tamam. Üçüncü yeteneğini de kullandı. Direkt çıktı, multiyle gelebilirdi çünkü. Bak flash'ımı yine aldı. Jarvan sürekli benim gelip flash'ımı alıyor. Neyse base diyelim. Aslında 300 gold'um. Dur, koridor geliyor üzerime arkadaşlar. O büyük minyonu bırakamam. Hatta ne yapacağım biliyor musunuz? Ben burada koridoru dondurmaya çalışacağım. Şu minyonları Vayne'e bir kaybettireyim. Oh. Vayne burada bir wave'i kaybedecek. Okey. Güzel. Şimdi itebiliriz. Çok da gecikmemek lazım. Bu 2 minyon dursa da olur. 7-4, 2 Caitlyn'imiz var. 0-2 yönemiz var. Toparlarız. Benim şu an bir oyuna böyle etkim yok ama karşımda <laughs> Vayne olmasından kaynaklı takasa giremiyorum doğru düzgün. Ah be. Oğlum Jarvan sen ne kadar şanslısın ya. Bir de 4-1 oldu ya. Çok şanslı bir önce. Caitlyn bence base at. Kanka tek roketi öleceksin. Benim bunu yememem lazımdı abi. Tamam, takasa şundan girdim. Şu yemişler boşa gitmesin. Açtı o kadar. Üçüncüyü yemiyorum. Çıktım. Ya bunda üçüncü yemezseniz yine iyi abi. Üçüncüyü yerseniz iyi patlatıyor.
Yat aşağı. Dümdüz kovalarsan kafana yersin kanka birinci yeteneği. Güzel. Ya var ya Vayne şeyi de matchup'ı da zormuş ha. Belki de kolaydır da benim şampiyonla maçım yok ya arkadaşlar. Pek bilmediğim için benden dolayı da olabilir yani. Şunun yemişler vardı, gidip bir onu yiyelim. Buradan da alamete mi gideriz? Jarvan kesinlikle buraya gelecek şimdi. Bir plate aldım, bir plate daha alır mıyım? 300 gold temizinden tertemiz. Geliyorum alamete. Ne kadar hızlı alırsa ormancımız alameti o kadar iyi. Bu arada ormancımız Lonca'dan. TSYT loncamızın ismi arkadaşlar. Siz de gelebilirsiniz. Jarvan at da buraya gel. Ben şunu da yiyeyim de canı fullleyeyim bu savaştan önce. Güzel. Alameti kim aldı lan? Alameti de biz almışız. Tertemiz. Aslanım. Güzel oynadık. Ama kata 5-1 oldu. Yone 2-4 olmuş. İyi, 0-2 idi. 2-4 olmuş. Oğlum durun. Sakin olun. Sövmeyin birbirinize. Söverseniz hiç taşıyamayız. Belki böyle taşıma ihtimalimiz var. Şu kuleyi açarsam çok tatlı olur, oyunun ilk kulesi. 4, 3, 2, 1, bum. İlk kuleyi de açtık. Ebediğim bitiyor da. Abi şu an açtık. Bak arkadaşlar, bu ilk base'e bastığımda base atmıyor. Öyle bir şey oluştu bende. Niye? Onu bilginiz varsa söylerseniz sevinirim. Şimdi 3410 alacağız. Bir 3800 yapalım ki parayı. Ayakkabı alalım abi. Ayakkabı olmadan Kaan'ı gibi yürüyoruz. Ben bu halimle takası kazanır mıyım bilmiyorum. Onun üzerinde item var, bende yok da. Bak şuraya doğru geldi, haberiniz olsun. Ben burayı bir tur daha iterim şimdi. Şuraya totemimizi koyalım. Flash'ım var, tutuşturum var, ikinci yeteneği, her şeyimiz var. Aha Vayne aşağıda, it buraya abi. Bak üzerimde 3004, 3904K para var. Biz ona rağmen böyle hasar veriyoruz derken büyük minyon kaçtı. Şu base'e bir kere bastığımda ne olur base'e gitsin. Yeter. Ayakkabımı da almış. Şu an aşırı güçlüyüm. Geliyorum. Dominik, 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 Dominik bizde efsane oluyor. Braum'u falan direkt eritirim aradan, hiçbir şey sıkıntı olmaz.
Tamam. Güzel. Oraya skill atacağı belliydi. Pasif patlamasın diye attım flash'ı, ultiyi de dodge'ladık. İyi oldu. Jinx buradan gelirsen ölürsün. 3 Yeti abi şu. Niye denedi burayı bu ya? Güzel. Abi güçlü çar ya. Zaten karşıya gelen Samira'lar hep penta atıyordu. Demek ki böyle atıyorlarmış arkadaşlar. Helal. Rammus'umuz da var. Yani Jarvan'ı orada counterlayabilir o da. Güzel güzel. Mis mis. Hemen koşuyorum. İtelim bakalım burayı. Şuraları alabiliriz. Yardım edelim. Tabii ki bunu çalmayacağız. Paylaşma şeyi niye çıkmadı lan? Niye paylaşmadık bunu? Dur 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 dur, geliyorum geliyorum. Lane mi gitsem savaşa mı gitsem onu düşünüyorum da savaşa gideceğim. Ora karıştı çünkü. Burada ben bir ulti açsam var ya. Çok güzel. Çok güzel. Abi iyi maçta da hemen sur veriyorlar. Ondan da nefret ediyorum. Video çıkmıyor onda da. Buradan geçer mi kata? Oha oha. Oha. Oğlum bu ne hasar? 11.000 altınım var tamam da. Bu arada Vayne'i ikiye katlamışız ya. Dominik de bitti. Şu can çalma ayakkabısını ver kanka. Dur bir. Bu kadar agresif olmaz. Vay anam vay babam, bu hasar ne böyle? Ama tabii ki tedbiri elden bırakmayacağız abi. Tedbiri elden bıraktığın an maç gidiyor Wild Rift'te. Bir saldır bakalım, deneyelim burayı. Ulti açıl ne olur, ulti açıl. Tamam, ona da yetişir miyiz? Arkadan Jinx'i çıkartmam daha önemliydi arkadaşlar, inanın ki. Buna yetiştiğim an flash atacağım ha. Oyunun başında o gelmelerini unutmadım kankam. Ben sal onu sal. Yetişemiyorum ben. Biz orada gene nasıl kill verdik ya? Helal helal helal. Ne olur ne olmaz diye Jinx'i çıkarttım ya. Jarvan'a da yetiştik zaten, problem yok.
Ne olur kurbanınız olayım, zorlamayın. O bir tane kafayı açacak, o bizim karımız zaten. Şurayı da dızlayalım. Rakibim bu. Bunu rahat rahat alabilirim. Samira neymişsin la sen? Bak izle. İzle izle izle. Nerede? Oğlum harbi bu kendi kendine penta atıyormuş zaten. Diyorlardı, inanmıyordum. Vayne gel hadi takasa. Kanka bu kadar korkak olma. Abi bu ne? Abi bu ne? <laughs> Ben niye bunca zaman bu şampiyonu hiç oynamamışım? Oğlum böyle bir şey olamaz ya. 4500 ben gidip paramı harcayacağım. Abi harbi böyle bir şey olamaz. Ne yapıyorsun Yone? Yone öleceksin oğlum. Go gidelim. Son item tabii ki koruyucu. Bu kadar kasmışken koruyucu olması olmaz. G'yi alalım. Bizim takım harbi enteresan ama şu Yone ile iyi ki maçı uzatmıyoruz. Oynayışta değil de düşünmede falan biraz şey var herhalde. Hadi buraya ilk hangi şanslı gelecek? Oha. Bizimkiler ölüyor ölüyor da ne yapayım abi? Şuradan birini Caneri'ni biri sandım, şaka gibi. Helal lan sana. Ben bir burayı bir geleni her türlü keseriz. Şu an 3v1, 5v1 de atarız ama stun yemememiz lazım işte. GA bitti. Oyunu satmayacağım abi. 18-0-1 gidiyorum da. Gidip koruyucu meleğimi alıp oyunu kazanmak için şu ejdere falan gideceğim. Skorla kazanamıyoruz çünkü çok oldu 20-25 kill alıp kaybettiğimiz. İki kişi öldü zaten. Onlar orayı verdiler. Ben bir Braum'u deneyeceğim. Dur bakalım. Braum'u bugün söyleyemiyorum. Niye? Biz buna da tek atıyoruz abi. Bu ne? Lan oğlum. Şeye basılı kalmış ya. Maviye basılı kalmış. Benim skill'ler maviye gitti.
Güzel. Oğlum hepsini keseceğim pozisyonda kimseyi kesemedim. 3 can ne lan? Al burayı. Hiç mi utanmadınız abi 3 canla orada kule bırakırken? Şu rakibin red'i var mı ben bir bakayım. Oha ya. Harbi oha, ne yapsınlar ki? Red var mı? Var. Severim. Siz baron alın abi, ben bunları getirtmem zaten barona. Sen de ulti açarım. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Aa, Jarvan ultimi bozdun, helal. Çıkamadım ki Jarvan ultisinden, hepsini kesecektim yoksa. Atıyor atıyor abi, 3v1 4v1 çok rahat atıyor. Bir de bir sürü stun yedim ya. Braum ulti de çaktı da. İkinci yetenek yoktu. Jinx'in ultiyi dodge'lamak çok güzel oluyor Samira'da. Ben bir şuradan can çalayım biraz. Ultiyi açarsam bunları oynatmayız. Aa, ölümsüzlüğüm gitti. Ulti A'da, ulti sıfırlanmıyorsa açarım.
Takımından biri
<gasps> Bir tane daha vursam onu da keseceğim. Şımardık şımardık. Şımardık da bilmiyorum.
nefesini verdi. Takımından biri katledildi.
İyi. 20.000 altınım var oha. Ama işte bitirmek gerekiyor abi. Ben çünkü artık full build'im, alabilecek bir itemim yok. Mesela şimdi koruyucuyu satacağım ben. Bunun yerine ne çıkabiliriz? Bir ölümün dansı mı çıksam? Ultinin daha fazlasını yerler. Ulti de herhalde slowluyordur rakipleri. Daha fazla mermi yediririz. Şimdi koruyucunun şu an bekleme süresi var ya arkadaşlar. Bekleme süresi bitince tekrar satıp alırım.
Rahatın fazlası öldürür. Barona saldır.
Barona girmemiz lazım. Geleceğim oraya. Şurayı da bir alalım.
Barona saldır. Takımından biri katledildi.
Takım yapma takım. Barona gireceğiz.
Katledildi.
Başlayın abi. Başlayın abi. Bunlar Caitlyn'i zorlarsa ben bunları girip keseceğim. Çok güzel oğlum. Bunda ulti açarız.
Bir rakibi katletti.
Tamam. Risk atmayıp bitireceğim. Korktum çünkü biraz. Bu ne baba? İkinci pentayı atıyorduk ya. <laughs> Böyle bir şey olamaz. Bu nasıl çar kardeş? Bu nasıl çar? Abi bu nasıl çar ya? %43 hasar. Abo %43. Bu arada 48-30 yenmişiz. 26 kill zaten almışım. Bu takımla yine iyi kazanmışız. Rammus'la taşıdık GB. Yani 6-9 6-7 2-7. Şey yok. KDA'sı öldürmesi ölümden yüksek olan yok bizim dışımızda. Arkadaşlar ne diyeyim, umarım video hoşunuza gitmiştir. <laughs> Bundan daha iyi bir video çıkabileceğine inanmıyorum. Bir de oyunun başında dedik ki pek etkimiz yok dedik. Ben dedim sonradan açılacağız diye. Like, yorumu unutmayın. Twitch'ten de takip edebilirsiniz yayınlar için. Öptüm hepinizi, bay bay.